Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konumuz kurban ibadeti, ihlas ve samimiyet hakkında olacaktır. Bizler imtihan yeri olan şu dünya hayatında ibadet ve taatlerimizi yerine getirirken bu ibadet ve taatlerimizin Rabbimiz katındaki değerini ihlas ve samimiyetimiz belirlemektedir. Ne kadar çok ihlas ve samimiyet ile ibadetlerimizi yerine getirirsek Rabbimiz katında o derecede makbul olacaktır. Zira bizleri Allah'a yakınlaştıran, bizleri Allah katında değerli kılan kalbimizdeki ihlas ve samimiyetimizdir. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz sizin Allah katında en değerliniz, Allah'a karşı gelmekten en çok sakınanınız, yani en çok takva sahibi olanınız buyurmaktadır. Bütün ibadetlerimizde ihlas ve samimiyetin önemi oldukça fazla olduğu gibi, kurban ibadetinde de özellikle ihlas ve samimiyet ön planda olmalıdır. İhlas ve samimiyetten uzak yerine getirilen ibadetlerin Allah katındaki değerinin düşeceğini, sevabını düşüreceğini hatırımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Bu bağlamda Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde bize Adem Aleyhisselam'ın oğulları Habil ve Kabil'in örneğini hatırlatmaktadır. Ayet-i Kerime'ye baktığımız zaman Yüce Rabbimiz ayet-i kerimesinde "Ey Habibim, onlara Adem'in iki oğlunun olayını anlat, oku" ifade etmektedir. Ki onlardan bir tanesinin Allah'a kesmiş olduğu kurbanı kabul edildi, diğeri ise kabul edilmedi buyurmaktadır. Burada şunu görüyoruz ki Adem Aleyhisselam'ın oğlu Habil ihlas ve samimiyet ile hayvanlarının içerisinden en güzel olanını, en etli olanını, en semiz olanını seçmiş ve Allah'a kurban etmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz de bunu kabul buyurmuştur. Ancak Adem Aleyhisselam'ın diğer oğlu Kabil hayvanlarının içerisinden en cılız, en zayıf olanını seçmiş ve Allah'a kurban etmiştir. Ve bu ayet-i kerimede de ifade edilen Kabil'in kesmiş olduğu bu kurban Rabbimiz tarafından kabul edilmemiştir. Dolayısıyla kurban ibadetinde özellikle ihlas ve samimiyetin ön planda olması, yapılan ibadetin, kesilen kurbanın sadece Allah'ın rızası gözetilerek yerine getirilmesi gerekmektedir.
Günümüzde toplumsal hastalıklardan olan riyakarlık hiçbir şekilde kurban ibadetine yaklaştırılmamalıdır. Riyakarlıktan uzak bir şekilde şunu desinler, bunu desinler, falan kişi ne kadar büyük bir kurban kesti, ne kadar etli bir kurban kesti desinler diye asla kurban kesilmemelidir. Kurban tamamıyla Allah'ın rızası gözetilerek ihlas ve samimiyet ile yerine getirilmesi gereken bir ibadettir. Zira başka bir ayet-i kerimeye baktığımız zaman Yüce Rabbimiz buyurur ki Estaizu billah لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Kurbanlarınızın ne kanı ne de eti Allah'a ulaşmaz. Sadece sizin takvanız Allah'a ulaşır buyurmak suretiyle kurban ibadetinde takvanın, ihlas ve samimiyetin önemini Yüce Rabbimiz bizlere hatırlatmaktadır. Burada şu hadis-i şerifi de sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kesinlikle Allah sizin ne suretlerinize, ne cisimlerinize, ne de herhangi bir dünyalık durumlarınıza bakar. Fakat Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar buyurmak suretiyle bütün ibadetlerde ihlas ve samimiyetin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaktadır. Bizler de Allah'a yakınlaşma arzusu ile yerine getireceğimiz kurban ibadetinde ihlas ve samimiyete bürünerek, sevabını sadece Allahü Teala'dan bekleyerek İbrahim Aleyhisselam'ın sadakati, İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini dikkate alarak, hatırımızda tutarak Yüce Rabbimizin rızasına uygun kurban ibadetini yerine getirmeye gayret gösterelim inşallah. Rabbim bu ihlas ve samimiyet ile bu ibadeti yerine getirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kurban ibadetinin sevabına hakkıyla layık olanlardan eylesin cümlemizi inşallah.